Bu yılda eğitim öğretim sürecine büyük oranda sorunsuz bir şekilde başladık. Çalışma Bakanlığı ile beraber yürüttüğümüz okullarımızın temizlik işleriyle ilgili bir problem yaşamıştık. Yani yeni uygulanan modelle ilgili, onun hayata geçirilmesiyle ilgili bir sorun yaşamıştık. Onu da sağ olsun Çalışma Bakanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey ile beraber oturduk, konuştuk. Onun süreci de başladı. Bu tür sorunu yaşayan okullarımızda tekrar eski model toplum yararına çalışma projesi kapsamında 30 bin personeli de önümüzdeki hafta, bu hafta içerisinde inşallah sürecini tamamlayıp başlatmış olacağız. Onu da çözmüş olacağız. Yine bir parantez, eğitim öğretim süreciyle ilgili bu yılki yeniliklerimizden bir tanesi olan ve benim çok önemsediğim bir şey, Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli adıyla okullarımızda müfredatlarımızı revize ettik. Müfredat revizyonumuzun 3 tane ana boyutu var. Bir, dünyada artık 1980'li 1990'lı yıllarda çocuklara bilgi yüklemek üzerine odaklanmış eğitim mantığı terk edilmişti. Bu biraz önce bahsettiğim uluslararası raporlarda biz bununla eleştiriliyorduk. Siz hala çocuklara bilgi ezberletiyorsunuz, kazanım veriyorsunuz. Bu artık bunu terk etmeniz lazım diye eleştiriliyorduk. Neye geçmek lazım? Beceri odaklı. Yani çocuklara bilgi vermek değil, bilgiyi hayata, toplumsal yaşamda uygulanabilir hale getirecek becerilerle donatmak gerekir diyorlardı. Biz Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'yle bir bunu yaptık. İki, yine uluslararası bu endekslerde ve raporlarda bize yönelik eleştirilerden ikincisi, siz her şeyi hala zorunlu eğitim çağında çocuğa vermeye çalışıyorsunuz. Çocuğu ısrarla kaldıramayacağı kadar bilgi yüküyle donatıyorsunuz. OECD dahil birçok veride bizimle muadil zorunlu eğitim çağı olan ülkelerin iki katı kadar çocuklara bilgi yüklediğimize dair bize eleştiri vardı. Bu bizi zor durumda sokuyordu. Okullarımız, öğretmenlerimiz sanki üstüne düşeni yapamıyormuş gibi bir tabloyla karşı karşıya bırakıyordu. Çocuklarımızı zorluyordu. Uluslararası göstergeler açısından da sıkıntı yaşıyorduk. İkinci yaptığımız şey de bu. Müfredatımızı çağın gereklerine uygun bir biçimde bazı öğrenmeleri ve bazı kazanımları daha sonraki öğrenme süreçlerine bırakacak şekilde müfredatımızı sadeleştirdik.
Üçüncüsü de Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhur İttifakı muhafazakar, milli ve manevi değerlerine bağlı bir veya bunu önceleyen bir siyasi atmosfer oluşturdular. Bizim yaptığımız üçüncü, müfredatta yaptığımız üçüncü şey de çocuklarımızın bu ülkeyi bir arada tutan, bizim toplumsal değerlerimiz dediğimiz değerlerimize sahip çıkan ve bunu gelecek kuşaklara aktaracak şekilde yetişmesini sağlayacak bir müfredat oluşturmaya çalıştık. Müfredatın içerisine adalet, hak, hukuk, millet, vatanseverlik, merhamet gibi kavramları müfredata yerleştirdik. Şimdi bize karşı çıkıyorlar. Ben de soruyorum, yani vatanseverlik kavramının çocuklarımıza kazandırılmasından niye rahatsız oluyor insanlar? Merhamet, hak, hukuk, toplumsal değerlerimiz, milli manevi değerlerimiz, bunların çocuklara kazandırılmasından niye rahatsız oluyorsunuz diye soruyorum açık açık. Bir de bunların yanında bize zorla dayatılan bazı hususları da müfredatın dışında bıraktık. Bunlardan bir tanesi mesela Orta Asya kavramı, çok oryantalist bir bakış açısı. Biz onun yerine Türkistan dedik. Buna benzer bazı şeyler yaptık. En sonunda biliyorsunuz Mavi Vatan'la ilgili, Mavi Vatan, Gök Vatan gibi kavramları da biz müfredata koyduk. Çocuklarımız Türkiye'yi, Türkiye'nin egemenlik haklarını, Türkiye'nin komşularını ve Türk devlet geleneğinde bizim geleneğimizin, bizim siyasi iktidarımızın etrafındaki ülkelere nasıl sahip çıktığını, dünyanın neresinde olursa olsun bir mazlum varsa onun hukukunu korumak için nasıl çaba sarf ettiğini ben çocuklarımız öğrensin istedim. Bu hususları da müfredata koyduk. Bu yıl inşallah başladık. 1, 5 ve 9. sınıflarda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını verdiğimiz bu modelle eğitim öğretim süreci başlayacak. Biraz önce Hülya Hanım'a dedim ki 20 dakikaya geçirmeyeyim konuşurken ama 40 dakikaya yaklaşmış, kusura bakmayın. Lafı uzattım. Ben bir konsept oluşturmaya çalıştım. Yani bu programların esprisi nedir? AK Parti ile ilişkisi nedir? AK Parti kurulduğu andan itibaren toplumun sesine dinleyen, topluma ve millete tercüman olan, toplumun ve milletin problemlerini alıp yasama ve yürütmede bunların çözümünü üreten bir siyasi iktidar olduğu için Türk siyasal hayatında ayrıksı bir yerde duruyordu. Cumhurbaşkanımıza elde ettiği bu başarıları, bu misyonu kazandırmıştı. Şu an bugün burada Türkiye Buluşmaları kapsamında Sakarya'da yapacağımız etkinliği de ben böyle okuyorum.
Bu geleneğin bir parçası olarak okuyorum. İnşallah bu anlamda bugün burada yapacağımız toplantı, etkinlikler, görüşmeler hayırlara vesile olur diyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Başkanımıza da bizi ağırladığı için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.